Merhaba millet, ben Çağatay. Bugün sizlerle e, Skype açılmıyor. E, bugün tarih kaç? yirmi bir sıfır dokuz iki bin on beş. E, Skype herkes de çöktü. Arkadaşlarıma söylüyorum, hiç kimse de açılmıyormuş. Yani bazı açılan kişiler iddia ediyor ama açılmıyor. Hakikaten açılmıyor. Oturumu aç diyelim. Kalıyor. Ve tekrar ona geliyor. Ve internetinizi kurcalamayın. Yani bozulmasın. Hiçbir yerin videolarını falan izlemeyin boşuna. Ee, bu Skype'tan dolayı bir şey. Yani Skype çöktü mü hiç kimse de açılmıyor. Ben Minecraft'a girdim, bazı kişilere sordum da. Yani bazı kişilere de bir milyon kişiye, yani M C S G'ye sordum direkt. Ve hiç kimse de hmm, çalışmıyor, çalışmıyor dedi. Herkes de çalışmıyor dedi. Ne oldu dedi. Arkadan da sesler geliyor Minecraft'tan lan. Hiçbir yerde çalışmıyor. Boşuna e, ayarlarınızı kurcalamayın. Boşuna bilgisayarınızı kuramayın. Bu da buradan bir bilgilendirme oldu. E, bilmiyorum ne zaman açılır. Ben de sizin gibi böyle bekliyorum. Ama ayarlarınızı kurcalamayın. Benden tavsiyem. E, bugün bu kadar. Beni size te- teşekkür ederim. E, bir dahaki bildiri videolarında görüşmek üzere. E, hoşça kalın. Bay bay.